Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ateş Kuşları'nda muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Ali Çino'nun da diziye dahil olmasıyla adeta dizide hareketlilik devam etti. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde Ali Çino ve Köksüzler arasında bizleri neler bekliyor olacak. Sizler de Ateş Kuşları dizisi hiç bitmesin isteyenler ve başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Barbaros'un abisi Ali Çino'nun girişi adeta muhteşem oldu. Tabii ki de geçmişine dair inilmesi bekleniyor ve gerçek yüzünün de birer birer ortaya çıkması için önümüzdeki haftalarda bizlere biraz zaman verildi diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümde Ali Çino ve Ali arasında bizleri neler bekliyor olacak. Bu iki karakter yüzleşmesi adeta arkadaşlar bizleri heyecanlandıracak diyebiliriz. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kızılcık Şerbeti dizisi önümüzdeki sezonda da devam edecek mi soruları tabii ki de sizlerden de çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, dizimizin reytingleri gayet iyi durumda. Bir aksilik yaşanmazsa da önümüzdeki sezonda da devam edeceğini ben düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.